Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda efsane oyuncu takası görevini yapacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bakalım bu videoda iki hesaba hangi yüz on altı genlik oyuncu çıkacak hep birlikte göreceğiz. Puanlarımı biriktirdim. İlk şu an ekranlarınızda görmüş olduğunuz bu hesapta yüz on genlik ödüller bölümünden oyuncumuzu alacağız. Devamında bir sonraki iki hesapta takas görevlerini yapacağız. Hatta şöyle takas görevlerine baktığımızda iki tane burada takasımız var. yüz on altı ve yüz on yedi genlik retro yıldızlar oyuncu takası. Toplam bu takası yapmak için bin retro puanı ve yüz on beş gen efsaneler ikonu, üst düzey ikonu veya Utots oyuncusuna ihtiyacımız var. Oyuncuları aldım zaten. Birazdan diğer hesapta pazarda hangi oyuncuları satın aldığımı sizlere göstereceğim. Retro Yıldızlar etkinliğine geldiğimiz zaman ödüller bölümünde hatırlarsınız dün atmış olduğum videoda sol tarafta bulunan yolu sizlerle birlikte tamamladık ve son ödül beş yüz cevher ödülümüzü aldık ve burada ikinci yolu tamamladıktan sonra etkinlikten ilk yüz on genlik bedava oyuncumuzu alacağız. Hemen ilk kaynak ödülden başlamak istiyorum. Boost aldık buradan. Devamında ikinci ödülde bir milyon jetonumuz var. yüz altı yüz on gen oyuncu paketinden geçen atmış olduğum videoda maalesef sadece yüz altı genlik bir oyuncu çıktı. Ama bugün güzel yüksek yani bir oyuncu bekliyorum. Antrenman aktarım öğesini aldık ve şimdi sırada oyuncu paketimiz var. Paketimiz geldi ve hemen şöyle bir dokunalım. Ekranlarınızda maalesef yüz altı genlik sol kanat Christian Theo çıktı. Sorun değil, devam edebiliriz. Çok merak ediyorum yüz on genlik oyuncu paketinden hangi oyuncu çıkacak? Gerçi takımda çok fazla oyuncuya ihtiyacım yok bu hesapta. Ama diğer hesaplarda tabii ki de hesap bazı hesaplar yeni olduğu için takımda kullandığım boost'a sahip bir oyuncu çıkarabilirsem hesaplarda kesinlikle kullanırım. Cevher ödülümüzü aldık ve şimdi görüyorsunuz iki tane yolu tamamladığımız için burada sonda bulunan yüz on genlik retro yıldızlar oyuncu paketimizi alabiliyoruz. Ücretsiz bir paket. Bu hesapta diziliş gereği merkez ofansif orta saha ve sol orta oyuncusunu kullanamam. Umarım güzel bir sağ kanat veya sol kanat santrafor olur. Paketten hangi oyuncu? yüz on genlik bir stoper aldık. Özelliklere baktığımızda güç boostuna sahip kırk milyon değer ama maalesef etkinlikten ödüller bölümünden almış olduğumuz kartlar açık artırmaya kapalı. Yani buradan almış olduğumuz kartları satamıyoruz. Son gün Rivaldo ödülümüz aynı şekilde maalesef açık artırmaya kapalı ama olsun, ben takımda Rivaldo'yu kullanmayı düşünüyorum. Nostalji koleksiyonuna geldik biz buradan. yüz yedi genlik oyuncu paketini şimdi açmak istiyorum. Satılamaz yüz yedi genlik oyuncu paketinden sağ bek çıkardık ve cevher ödülümüzü aldık. Aynı şekilde buradan almış olduğumuz oyuncular yine açık artırmaya kapalı. Ana bölümde on iki günlük hedef puan aldıktan sonra alabileceğimiz iki tane ödülümüz var. Ben burada bu video özel yüz üç yüz sekiz gen arası oyuncu paketini almak istiyorum ve paketten yola gidiyoruz.
Totti etkinliğinden bir kart, Fransa bayrağını gördüm. Meo geldi buradan. Real Madrid takımından Tchouaméni'yi çıkardık. Evet, yüz üç genlik bir kart. Yola gittik. Ben bir anda yüksek genli oyuncu sandım ama yüz üç genlik Totti etkinliğinden kart çıkardık. Dün iki video attım kanala biliyorsunuz ve yorumlarda derece ödüllerinde tüm biletlerimi harcadım ama hala ödülümü alamıyorum. Bunun sebebi ne olabilir? Görmüş olduğunuz gibi bu hesapta ilk sıradayım. Evet, doksan altı puan biriktirdim. Geriye dört tane biletim kaldı. Bilet belki önümüzdeki haftaya aktarılabilir ve bir sonraki hafta artık buradan alacağım bedava on derece bileti sayesinde etkinliğe on dört biletle başlayabilirim. Ben de aynı şekilde sizler gibi maçları oynadım. Sadece ödülümü bekliyorum. Açılış kırk bir saat sonra ve maç süresine baktığımızda kırk bir saat sonra artık bitecek. Yani bilet olmasına rağmen artık bizler bu maçları oynayamıyorsak maç süresi bitmiş anlamına gelir ve işte o zaman buradan derece ödüllerinizi alabilirsiniz. Maçları oynamayı ve derece puanları almayı lütfen unutmayalım. Yıldız biletine geldik şimdi. Yıldız biletinde burada üç tane yüz beş yüz on gen arası oyuncu paketimiz var ve ilk paketten hemen bir başlıyorum. Tots etkinliğinden yüz altı genlik kaleci çıkardık. Devamında bir sonraki pakette yine Tots etkinliğinden yüz altı genlik Meo. Son ödülde ne varmış? Allah, yanlışlıkla boost ödülünü aldım. Tamam, tümünü topla diyelim o zaman. Paketimize baktığımızda yüz beş genlik Meo almışız. İşte şimdi en çok beklenilen o ana geldik. Pazarda, pardon takasta yüz altı genlik oyuncu takasını yapacağız. Bu hesapta çok fazla coins'im vardı. Artık altmış dört milyon coins'im kalmış geriye. Pazar diyelim ve pazarda emirlerin bölümünde bir tane oyuncuyu satın aldığımı görüyorsunuz. Prime Icon satın aldım bu hesaba. yüz on beş genlik Rooney var burada ve ben Rooney'i takasta kullanacağım. Tüm oyuncuları al diyelim şuradan. bir milyar üç yüz otuz milyon coins'e yüz on beş genlik Rooney aldıktan sonra takasta kullanmak için harcadım. Takas bölümüne geldik ve yüz on altı genlik oyuncu paketini almak istiyorum ama retro puanım yetmiyor. Nasıl retro puan alabilirim? Tabii ki de mağazada yıldız bileti bölümünde bulunan sağ tarafta görmüş olduğunuz dördüncü retro puanı sayesinde retro puanına baktığımızda yedi yüz kırk retro puanı biriktirmişiz ve zaten bin puan ihtiyacımız var. Yani benim bu paketten iki yüz altmış retro puanı almam gerekiyor. Paketi satın almak için bilet puanı ihtiyacınız var bu arada. İlk yüz puanı harcadım. İlk yüz retro puanımız geldi. Devamında bir sonraki pakete hemen bir satın alalım. Tekrardan puan ekranlarınızda retro puanının tam tamına bin olduğunu görüyorsunuz. Artık kolay bir şekilde takas görevini yapabiliriz. Buraya geldik şimdi. bin retro puanı tamamdır. İlk görevi tamamladık. yüz on beş genlik oyuncuyu buraya ekledim ve şimdi takas butonuna dokundum. Bekliyorum. Paket içeriğine bakmayı unuttum bu arada. Paketi açmadan önce hemen bir paket içeriğine bakmak istiyorum. Bu pakette yüz on altı genlik Sabik Zanetti, Alavayran, Völler, Neymar, Rüdiger ve Vinicius ödüllerimiz bulunuyor. Takımda kullanmayı düşünmüyorum gerçi, çıkardığım oyuncuyu satabilirim. Jetona zaten ihtiyacım olacak. Toplamda pakette altı tane yüz on altı genlik oyuncu var.
Hangi oyuncu çıkabilir? Hep birlikte bir bakalım. Paketimiz tekrardan ekranlarınızda. Bu hesaba geri döndüm ve açalım hemen. Bekliyorum. Yola gidiyoruz. Hangi oyuncu? Aluvayran çıkardık o zaman. Sağ kanat ve ekranlarınızda yüz on altı genlik sağ kanat kahraman serüveni eski etkinlik ve şu an Retro Yıldızlar etkinliğinde bulunan yüz on altı genlik sağ kanat Aluvayran çıkardık hesaba. bir milyar yedi yüz seksen milyon değer. Ben bu oyuncuyu satmayı düşünüyorum tabii ki de. Ve baktığımızda çeviklik boostuna sahip sağ ayak dört. Abi özellikleri aşırı iyi. Aşırı, gerçekten özellikleri çok çok iyi. Hatta ben bu oyuncuyu takımda birkaç gün denedikten sonra bile satabilirim. İlk hesaba çıkarmış olduğumuz oyuncu yüz on altı genlik sağ kanat Aluvayran oldu. Değer zaten mükemmel ve buradan takastan çıkarmış olduğunuz tüm oyuncular açık arttırmaya falan kapalı değil, rahat bir şekilde satabilirsiniz. Devam et diyelim ve şimdi sırada bir sonraki hesap var. İkinci hesaba geldik şimdi, yine aynı takas görevini yapacağız. yüz on altı genlik oyuncu paketinde abi retro puanım yine yetmiyor. Hemen bir retro puan alalım. Bilet puanını harcadım ve son retro puanımı buradan aldım. Artık tam tamına bu hesapta da bin retro puanım var. Peki bu hesaba hangi oyuncuyu aldım? Farklı bir oyuncu aldım bu arada. Prime ikonu aldım tekrardan. yüz on beş genlik Santrafor Klose aldım bu hesaba. Hemen onayla diyelim. Paketten artık diğer hesaba Aluvayran çıktı zaten. Zanetti, Völler, Neymar, Rüdiger, Vinicius Junior bekliyorum. Aluvayran dışında bakalım hangi oyuncu çıkacak. bin puan harcadım. İkinci takastayız. Ve bekliyorum. Yola gidelim. Aluvayran değildir umarım. Abi yine Aluvayran çıktı. Sağ kanat geldi buradan. Ve iki hesaba aynı oyuncuyu çıkardım. Gerçekten farklı bir paket açılımı bekliyordum. En azından yani atıyorum Neymar olabilirdi, Vinicius Junior olabilirdi ama iki hesaba da Aluvayran çıkardık. Artık bir hesapta kullanacağıma göre ben bu oyuncuyu bu hesapta pazara ekleyebilirim. Puanlarımız bitti. Takas görevlerini yaptık. Hemen pazar diyelim. Oyuncuyu buraya eklemek istiyorum. bir milyar yedi yüz seksen milyon coins en düşük fiyattan dokuz kişi eklemiş zaten. En düşük fiyattan pazarda bulunan onuncu kart şu an ekranınızda görmüş olduğunuz benim kartım. yüz on altı genlik, hatta şuradan bir oyunculara bakmak istiyorum. Kaç tane pazarda oyuncu var? Şu an bu hesapta farklı bir sunucudayım ve programı hemen Retro Yıldızlar ayarlamak istiyorum. İlk olarak Vinicius kartına baktığımızda bir tane en düşük fiyattan kart şu an pazarda bulunuyor. Toplamda sekiz tane kart var. Aluvayran kartına baktığımızda on üç kart, dokuz tane Neymar kartı şu an benim pazarda bulunuyor. Sırada Rüdiger var ve pazarda şu an sekiz tane Rüdiger kartı bulunuyor. Zanetti çok fazla hesaba çıkmış sanırsam. En düşük fiyatı görüyorsunuz. on altı kişi eklemiş. Völler kartına baktığımızda paketten en çok çıkan oyuncu sanırsam Völler olmuş. Çünkü şu an pazarda toplam yirmi iki tane Völler kartı bulunuyor. Etkinlikten zaten hesaplara çok fazla antrenman aktarım öğesi alıyoruz. Neden böyle bir şey yapmayalım o zaman?
Salah görüyorsunuz. Hemen oyuncuyu Aluvayran'ı buraya ekledim. Bakalım oyuncu şu an boost'u on altı seviye. Evet, on altı seviye boost. Oyuncumuzu yüz yirmi bir gen yaptıktan sonra oyuncu özellikleri nasıl olacak? Tekrardan göstermek istiyorum. Hız, şut, pas, dribbling, defans ve fiziği görüyorsunuz. Aluvayran kartımız burada zaten ilk sırada. dokuz yüz doksan iki antrenman aktarım öğesini burada kullanıyorum. Video özel şöyle bir şey yapmak istiyorum. yüz yirmi bir gen bir kart. Diğer hesaplarda falan yüz yirmi bir gene sahip bir oyuncu yok. Sadece bu hesapta ilk yüz yirmi bir gene sahip oyuncum ve bir girer diyelim. Oyuncumuz çeviklik boost'u, iki yüz bir hız, yüz yetmiş sekiz şut, yüz elli sekiz pas, yüz seksen dokuz dribbling, altmış altı defans ve son olarak yüz on sekiz fizik. Acayip iyi, acayip hızlı bir Aluvayran kartı şu an ekranlarınızda. İki tane özelliğe sahip: füzeci ve hızlı top sürücü. Bu hesapta çok fazla yüksek yani bir oyuncu yok, görüyorsunuz zaten. Ama şu an az önce takastan almış olduğumuz yüz on altı genlik Aluvayran kartını geliştirdik ve yüz yirmi bir gen yaptık. Oyuncuyu bu takıma ekledim. Satacağım tabii ki de. Denemek istiyorum. Denedikten sonra satacağım. Videomuz bu kadardı. Ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte iki hesapta takas görevlerini yaptık. yüz on altı genlik iki hesaba Retro Yıldızlar etkinliğinden oyuncu aldık ve videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FIFA Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.